Merhabalar herkese. Evet, geldik yavaş yavaş sona doğru. seksen bir seksen beş iki bin dokuz sonbahar sınavımızın ve açar açmaz böyle kocaman bir paragraf. Cümle cümle çevireceğiz. Sorularımıza parçaya göre cevap bulmaya çalışacağız. Yani büyük bir ihtimalle gene öncekiler gibi çevirmesi zor, cevaplaması kolay olacak gibi bir hissiyat var içinde. Evet, ne demiş? La cumbre Rusia-Unión Europa concluye ayer en un fracaso. Dün e, Avrupa Birliği ile Rusya arasındaki zirve bir e, felaketle sonuçlandı diyor. Başarısızlık, kötü bir şekilde sonuçlandı. La reunión, celebrada en Khabarovsk, más de seis mil cien kilómetros al este de Moscú, no logró eliminar ninguna de las numerosas dis- discrepancias que últimamente han nublado las relaciones entre Moscú y Bruselas. Peki. Ne demiş? Toplantı e, Moskova'nın altı bin, e, altı bin yüz kilometre doğusundaki Habarovsk'ta kutlandı diyor. Biz toplantıyı kutlamayız. E, toplantı yapıldı deriz. Değişik değişik cümleler, şey, değişik değişik fiiller. Nerede olduğunu anlatmış. No logró eliminar e, sondan toplarsak Moskova ve Brüksel arasındaki e, son zamanlardaki anubla ha e, Moskova ile Brüksel arasındaki ilişkileri gölgelendiren deriz. Onlar bulutlandıran demiş olabilir. Saygı duyarız. E, bulutlandıran, son zamanlarda bulutlandıran e, sayısız çelişkiyi, sayısız sorun, çelişki, diskrepansiya. E, sayısız çelişkinin hiçbirini ortadan kaldırmayı başarmadı diyor. Bu fracasonun açıklaması. Peki. E, la tensión subyacente por los conflictos en el suministro de energía a la Unión Europea se añadió el rechazo de Moscú a aceptar con buenos ojos la Asociación Oriental firmada entre Bruselas y seis repúblicas de la antigua U R S S. Hadi bakalım. Aman çok uzun uzun cümleler ya. Avrupa Birliği'ne enerji tedariği konusundaki sorunların altında yatan gerginliğe Ah, nasıl yapalım? Sondan gelelim. Ee, eski Sovyet Sosyalist Rusya altı e, nasıl, nasıl anlatayım şimdi? Eski eski Rus eski Sovyet Sosyalist Rusya, öyle diyeyim artık, yapacak bir şey yok. Ee, eski Rusya. Tamam, kendi aramızda anlaşalım. Bir daha geçecek mi bilmiyorum ama e, eski Rusya'nın altı devleti, altı cumhuriyeti, pardon, altı cumhuriyeti ile Brüksel, Brüksel arasında imzalanan hmm, Doğu Doğu Ortaklığı, Doğu Ortaklığı, Doğu Birlikteliği, Doğu Birlikteliğine iyi gözlerle bakmayı reddetmesi. İyi gözlerle bakmayı reddetmesi diyeceğim. Yani bu, bunun başka bir açıklaması yok. Ya cümle o kadar, yani bu, bu gerginliğe bir de bu eklendi diyor. Yani Avrupa Birliği'ne e, enerji tedariği konusunda problemler vardı. Bunun, bu, bu ve onunla ilgili bir gerginlik var. O gerginliğin üstüne bir de Moskova bu Doğu Ortaklığı olayına da çok da sıcak gözlerle bakmamış, çok da sıcak bakmamış, çok iyi gözlerle bakmamış diyor. Hatta bunu reddetmiş, değil mi? El rechazo. Bunu kabul etmeyi reddetmiş. Ee, Doğu Ortaklığı'nı. Ki bu Doğu Ortaklığı da Brüksel ve eski e, Rusya'nın altı cumhuriyeti arasında imzalanmış. Düzgün cümle kurmaya çalışmayayım bari ben ya. Batıyorum çünkü. <laughs> Ese acuerdo, bu anlaşma, şu Brüksel ve altı ülke. Ese acuerdo firmado en Praga a principios de mayo. Mayıs başında Prag'da imzalandı. Tiene como objetivo, şöyle bir amacı var. Reforzar los lazos políticos e económicos de la E U. Ha, ne yapmak? İşte ekonomik ve e, politik bağları güçlendirmek amacı. Bu bağlar kimin arasında? Avrupa Birliği ve Ukrayna, Moldova, Belarus gibi hemen e, Avrupa Birliği'nin yanındaki hemencik komşuları. Bunların üçü var. Ve başka kim varmış? Georgia, Armenia y Azerbaycan, Antiguas Repúblicas Soviéticas del Cáucaso. Kafkasya'daki eski Sovyet Cumhuriyetlerinden Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan var. Altı devletimizi de saymış olduk.
A pesar de los, de los intentos europeos de paliar los recelos de Moscú, el presidente ruso Dmitry Medvedev, özür dilerim, sostuvo que según el Kremlin es posible que esta asociación sea percibida por algunos estados como una asociación contra Rusia. Cümlenin uzunluğuna bak ya. Nasıl çevireyim bunu? Yani düzgün cümle çıkarmak çok zor oluyor. Ee, Avrupa'nın bu girişimleri ne girişimi? Paliar los recelos de Moscú. Moskova'nın e, endişelerini gidermek, endişelerini hafifletme niyeti girişimi, intento. Ona rağmen, pardon onu unuttuk tabii. Moskova'nın e, endişelerini gidermek, o işte düşüncelerini, kötü düşüncelerini hafifletme girişimine rağmen Rus e, devlet başkanı Dimitri Medvedev dedi ki, veya açıkladı ki, söyledi ki, ifade etti ki, según el Kremlin, Kremlin'e göre, Kremlin'e göre, o zaman son, sonuna gelelim. Bu e, bu bir birliktelik, bu, bu ortaklık, şundan bahsediyor herhalde, oryantal. E, bazı devletler tarafından, bazı devletler tarafından ne olarak görülebilir? Rusya'ya karşı bir birliktelik, bir e, beraberlik olarak algılanabilir. Bunun böyle bir e, anlaşma, yani böyle bir e, anlaşılma olabilir diye söylemiş. Yani Kremlin'e göre şöyle bir şey mümkündür. İşte bu, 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 bu şekilde anlaşılabilir diye. Evet. Bakalım sorularımız ne diyor? En qué ciudad se realiz- se realizó la cumbre Rusia-Unión Europa? Hemen başta kim vardı? Habarovsk. Orayı arıyoruz. Buyurun. En la ciudad de Habarovsk. Bu çok kolaydı ya. İşte diyorum ya, metinleri anlayıp kavrayıp düzgün cümleler çıkarmak sorulardan daha zor. seksen bir için demek ki hemen şurada bir Habarovsk'umuz vardı. Burada da var. En la ciudad Habarovsk de Rusia. seksen ikiye geldim. Cómo resultó la cumbre Rusia-Unión Europea? Ne demişti yukarıda? Ee, la cumbre Rusia-Unión Europea concluyó ayer en un fracaso. Pardon, şurada. Facia ile sonuçlandığı gibi bir şey arayacağız. Ee, ne diyor? Aceptando la asociación U E seis Repúblicas de la Antigua yok. Bu daha sonraydı. Değil mi? Zirvemiz o şekilde sonuçlanmadı. Ondan önceki e, şeydi bu. Anlaşmaydı. Resolviendo todos los problemas que existían. Var olan tüm sorunları e, çözerek, hayır, felaket arıyoruz.
Garantizando únicamente el suministro energético, enerji tedariğini garanti ederek, hayır, enerji tedariği konusunda zaten gerginlik vardı. Aradığımız cevap galiba burada. Con un fracan, fracaso, dejando encima de la mesa todas las eh, discrepancias, tüm e, çelişkileri, tüm anlaşmazlıkları masada bırakarak felaketle sonuçlandı. Doğru cevabımız bu. Bu ne diyor? Descartando todos los riesgos de guerra del gas. Gaz <laughs> gaz savaşları risklerinin tamamını ortadan kaldırarak diyor. Yok, o da değil. Evet. Doğru cevabımız seksen iki için D oldu. seksen üç yukarıda. Yukarıda, yukarıda, yukarıda. ¿Cuál es la perspectiva del Acuerdo de Praga? Ha, Prag Anlaşması'nın bakış açısı, perspektifi nedir diyor. Prag Anlaşması neydi? Ha, şu altı ülke arasında imzalanan anlaşma ki amacı da neydi? İşte politik ve ekonomik e, bağları güçlendirmek. Tiene como objetivo, değil mi? La perspectiva. Aynen aynen. Onu arayacağız. Bağları güçlendirme gibi bir şey söz konusu ise onu yapacağız. Poner en marcha los primeros pasos de una guerra contra Rusia. Rusya'ya karşı bir savaşın ilk adımlarını e, yürürlüğe koymak. Hayır, böyle bir şey yok. Arreglar los problemas del Cáucaso en favor de los países firmantes. İmzalayan, e, imzalayan ülkeler lehine Kafkasya'daki sorunları düzenlemek. Yok, bizim aramadığımız aradaki bağları, ekonomik ve politik bağları. Reforzar las relaciones políticas y económicas de la E U con los países firmantes. Evet, işte aradığımız buydu. Bu altı tane e, ülkeyle reforzar los lazos políticos y económicos de la U E deyip ondan sonra altı tane ülkeyi saymıştı. Aynı cümle con los países firmantes ve imzalayan ülkelerle A B arasındaki ekonomik ve politik ilişkileri güçlendirmek diyor. Doğru cevabımız bu. Yine de öbürlerine bakalım. Preparar una alianza contra Rusia para vencerla con los países firmantes. Oho. <laughs> E, imzalayan ülkelerle beraber Rusya'yı yenmek için ona karşı bir e, alianza, ittifak hazırlamak. Hayır, o da değil. Condenar el pasado nazi de Alemania. Çok alakalı gerçekten. Evet, eski Alman nazisini e, tutuklamak. İçeriye atmak, hapsetmek. Hayır, değil. Evet, doğru cevabımız politik ve ekonomik bağları güçlendirmek, sağlamlaştırmak.
Geldik mi seksen dörde? ¿Cuáles son las partes del Acuerdo de Praga? Hmm. Prag Anlaşması'nın bölümleri diye yanlış çevirseymişim. Prag Anlaşması'nın tarafları. <laughs> Şimdi cevapları biraz göz gezdirince taraflarını soruyor. Los checos y seis repúblicas de la antigua, antigua U R S S. Ee, eski Rusya ile eski Rusya'nın altı, e, altı devletiyle, altı cumhuriyetiyle Çekler, hayır. Los Alemanes y Rusya, Almanlar ve Rusya, hayır. Los Países de la Unión Europea y Rusya, hayır. Avrupa Birliği ile Rusya arasında değil, Avrupa Birliği ile o altı ülke, ülke arayacağız. Los Checos y los Rusos, Ruslar ve Çekler. Los Países de la Unión Europa y seis repúblicas eh, de la antigua, antigua U R S S. İşte aradığımız cevap bu. Avrupa Birliği ve altı eski Rus. Ve geldik son bölüm, son soruya. Bu paragrafla ilgili olan. ¿Cuál sería el título de este texto? Bu metnin başlığı ne olabilirdi? Bu metnin başlığı ne olabilir? Uzun paragraf, kolay sorular. <laughs> Um, encuentro E U Rusia con el fin de resolver el conflicto del gas. Gaz sorununu çözmek için veya gaz sorununu çözmeye yönelik o amaçlı Rusya Avrupa Birliği e, karşılaşması, buluşması, hayır değildi. Um, Cumbre de U E Rusya con mucho éxito. U, A B Rusya zirvesi çok başarılı. Mucho éxito. A B Rusya zirvesi az başarılı. Bir yere kadar. Encuentro sin resultados en el lejano oriente ruso. Bence bu. Şimdi Moskova, burada Lejano Oriente dediği şey gidiyor şimdi buradaki Habarovsk, pardon yanlış okudum. Habarovsk, e, Moskova'nın altı bin yüz kilometre daha da doğusunda ya, daha da bir doğuya gidiyor. Dolayısıyla Avrupa için epey uzak bir nokta. O yüzden e, uzak Doğu Rusya'sı, Rusya'nın uzak doğusunda sonuçsuz bir başarı. Çünkü başarı yok. Yani burada poco éxito diyor ama e, şeyde yani bana kalsa zaten sizin burada kafanızı çeldirecek olan C şıkkı. Çünkü hani az başarılı, hani yine de bir araya geldiler, konuştular ama yani çok da pek bir şey. Hayır, fracasoyla sonuçlanıyor tamamıyla e, şeyle, başarısızlıkla, yani hiç, hiç ilerleme yok. Hiçbir adım atamamışlar. E, dolayısıyla sin resultados, sonuçsuz bir buluşma. Bu zaten alakası yok. Las diferencias económicas entre los pueblos rusos y europeos. Avrupa ve Rus e, halkları arasındaki veyahut da işte şey, köy kasabaları arasındaki ekonomik farklılıklar hiç gerek yok. Ne anlatmaya çalıştı bile önemli değil. Yani şuradaki pueblo kelimesini doğru çevirme ihtiyacı bile duymadım. Dolayısıyla hakikaten bence sizi burada çeldirecek olan buydu. Az başarılı, hayır. Hiç sonuç vermeyen bir toplantıydı. Evet, seksen bir seksen beşi de hallettik. Önümüzdeki videoda da seksen altıdan devam ederiz. Kolay gelsin.